Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfirih. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbekum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavcaha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a. Vettakullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham. İnnallaha kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ. Yuslih lekum a'mâlekum ve yagfir lekum zunûbekum. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd. Fe inne asdakal hadîsi kitâbullâh ve hayrel hedî hedî Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umûri muhdesâtuhâ ve kullu muhdesetin bid'a ve kullu bid'atin dalâle ve kullu dalâletin finnâr. Euzu billahi minen nâr. Hamd, alemler Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. Ona hamd ederiz, ondan mağfiret dileriz. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ailesine, sahabelerine, tabi tabinlere Allah'ın selamı ve rahmeti onların üzerine olsun. Değerli müminler, bugün Kurban Bayramı Allah'a yaklaşmamızın sevincimizdeyiz. Allah'a yaklaşmak sevincimiz aslında Müslümanların bugün de yapması gereken bazı noktalar var. Muhterem Müslümanlar, Hicretin ikinci yılında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte ilk kez Kurban Bayramı idrak edecekti. Allah adına kurbanlar kesilecek. Müminler büyük bir sevinçle birlikte ve direniş içinde bayram yapacaklardır. Bayramın coşku ve heyecanı herkesi sarmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namazgaha varınca ashabına selam verdi. Allah'a hamd etti, sena etti. Sonra şöyle buyurdu. Bugün ilk işimiz bayram namazını kılmak. Sonra dönüp kurban kesmektir. Kim böyle yaparsa sünnetimize uymuş olur. İmam Ahmet Hanbeli'nin Musned'inde. Aziz muhterem Müslümanlar, kurban sadece kan akıtmak değil, Takvaya ulaşmak ve Allah'a yakın olmak sebebiyle değerli kardeşlerim, ihlasla, samimiyetle Rahman'a yöneliş sembolüdür. Kurbanlık develeri de size Allah'ın şiarlarından kılındı. Allah Subhanahu ve Teala Hac suresi 36. ayeti bizlere bahsetmektedir. Allah Subhanahu ve Teala başka bir ayette şöyle buyurmaktadır. Kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşan yalnızca takvanızdır, samimiyetinizdir. Hac suresi 37. ayette. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem alacalı beyaz tüylü iki koç kurban etti. Ben onu bir ayının hayvanın böğrünün üzerine koyduğunu, besmele çekip tekbir getirdiğini, o ikisini bizzat eliyle kestiğini görmüşüm. Buhari. Değerli kardeşlerim, Allah'ın sevgisine tezahür, hak yolunda fedakarlık nişanesidir. Yüce Rabbimiz der ki: Kul inne salati ve nusuki ve mahyayı ve memati lillahi rabbil alemin. Allah Subhanahu ve Teala ayette ne diyor? Şüphesiz benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemler Rabbi olan Allah içindir. Allah Subhanahu ve Teala ayetten bizlere bahsediyor ki kurban ancak Allah Azze ve Celle'nin rızası içindir. Sadece onun için kesilir. Namazımız da, kurbanımız da, hayatımız da Rabbimiz için ancaktır. Değerli kardeşlerim, Kurban Bayramı ise Allahu Teala'nın muttaki kullarına ihsanıdır. İbrahim Aleyhisselam'ın imanını, Hacer'in sadakatini, İsmail Aleyhisselam'ın sabrı ve teslimiyetini kuşananlara ikramdır değerli kardeşlerim. Bayram günlerinde ibadet bilinciyle geçirmenin gayretiyle olmalıdır. Allah'a yaklaşmanın sembolü olan kurbanlarımıza şefkat ve merhametle muamele edelim. Onları incitmemeye özen gösterelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmaktadır değerli kardeşlerim. Ademoğlunun kurban günü Allah katında kurban kesmekten daha güzel bir amel işlememiştir. Onun yolunda olduğumuzu en büyük nişanelerden biridir. Çünkü kurban rızası kazanmak amacıyla Yüce Rabbimize sunduğumuz kıymetli bir hediyedir. Malımızla ve canımızla değerli kardeşlerim. Değerli müminler, bayramlar Allah yolunda infak Ve paylaşmak günleridir. Bayramlar hatırlattırmak ve hatırlatmak zamanlarıdır. O halde komşunuzu, akrabalarınızı, yoksulları, yetimleri ve ihtiyaç sahiplerinin hakkını ve hatırını gözetelim. Maddi imkanlarımızın yanında onlarla sevgi ve muhabbetimizle paylaşalım değerli kardeşlerim. Bayramlarımız özü silah-i rahimdir, akraba bağlarıdır değerli kardeşlerim. Anne babamızdan başlayarak aile büyüklerimize ve dostlarımıza, akrabalarımıza ve komşularımıza ziyaret ederek hayır duaları alalım. Hastalarımıza, yaşlılarımıza ve kimsesizlere bayram sevincine ortak edelim. Geleceğimizi teminat olan çocuklarımıza ve gençlerimize bayram manevi iklimi mahrum bırakmayalım değerli kardeşlerim. Bayram, özel olarak Kurban Bayramı huzurun, esenlik, kardeşlik, birlik ve beraberlik bayramıdır. Her türlü farklılık bir kenara bırakıp çoklu birlikte ulaşanlar, kendi Rabbini bilenler, tefekkür ve geçmişe yönelik düşünce edenler, gönülden Rabbine teslim olanların bayramıdır. Allah Subhanahu ve Teala ayetinde şöyle buyurmaktadır. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, ayrılmayın ve Allah'ın üzerine nimetleri hatırlayın. Hani siz düşman idiniz de o kalplerinizi arasında uzlaştırdı da onun nimet sayesinde kardeş oldunuz. Siz bir ateşin, uçurumun tam kenarındayken sizi orada doğru yola eresiniz diye kurtardı. Allah ayetlerimizde işte böyle açıklar. Allah Subhanahu ve Teala bizlere bahsediyor. Bayramlar iman kardeşliği zirvesine ulaştığı müstesna vakitlerdir. Öyleyse kırılan kalpler, darılan gönüller bayramın bereketi ve güzelliğiyle imar edelim. Kardeşlerimizle aramızda çekişme ve küslüklere son verelim. Birliğimize ve kardeşliğimize zarar veren kin ve haset, gıybet ve iftiradan uzak duralım. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala ayette ne diyor? Müminler sadece kardeştir. Müminler kardeşliği elbette sözde kalan bir ifade değil. Bilakis fiilen yaşanması gereken bir hayat ilkesidir. Kardeş olmak, birbirini veli, dost edinmek, birbirine güvenmek, Merhamet etmek, yardımlaşmak ve dayanışmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyurmaktadır. Birbirinizi sevmede, birbirinizi merhamet ve şefkatte müminlerin misali bir bedenin misalidir. Onun bir organı rahatsız olsa diğer organları uykusuz ve hararete kalır değerli kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Yaptığınız takdirde birbirinizi sevecek şeyi size haber vereyim mi? Aranızda selamı yayınız değerli kardeşlerim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Sizden biri kendisi için sevdiğini kardeşi için sevmedikçe gerçek imana eremez. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi nefsi için sevdiğini kardeşi için de severek hediyeleşmenin ve Müslümanların kalplerini birbirine ısındıracak beyan hediye. Zira hediye kalpteki kuşkuları giderir. Komşu kadın, komşunun kadınına gelen hediyeyi hakir görmesin. Bir koyun parçası olsa bile değerli kardeşim. Bugün kurbanlarımızı keseceğiz zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı gibi yapacaksınız değerli kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi elinden kesirken şöyle diyor. Bismillah, Allahu Ekber. Diyor, Allahümme minke ve leke anni, Allahümme tekabbel minni. Allah'ım bu senden, senin için benden kabul et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere kurbanı keserken dahi bizlere öğretiyor. Allah subhanahu ve teala bizlerin günahlarımızı bağışlasın. Allah subhanahu ve teala birliğimizi ve beraberliğimizi koparmasın. Allah subhanahu ve teala kalbimize imanı, ihlası ve zuhdu yerleştirsin. Kalbimizde her ne varsa kötülükler onları kalbimizden silsin. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Kardeşlerim, bayramınız kutlu ve mutlu olsun.